Gördüğünüz gibi burada dillerimiz çıktı. Buradan dilimizi Türkçe'ye çeviriyoruz. Dilimiz Türkçe çevrilmiş oldu. Siz de eğer PlayStation 3 oyun konsolunuzda dille ilgili bir sıkıntı yaşarsanız bu şekilde uygulayarak çözebilirsiniz dostlar. Evet dostlar, herkese merhaba. Şimdi bu videomuzda bir PlayStation 3 oyun konsolumuzda dil değişimini nasıl yapacağız onu göstereceğim. Videomuza geçelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi yazılar farklı bir karakterlere sahip. Ben işi biraz daha zorlaştırdım. Normalde İngilizce olduğu zaman zaten çoğu arkadaşlar yapabiliyor. Ama bu şekilde alfabeyi bile anlamadığımız bir yazı diline sahip olan bir PlayStation, bunun dilini nasıl Türkçe çevireceğiz onu göstereceğim şimdi sizlere hızlı bir şekilde. Dostlar, cihazınızda Türkçe dil desteği olması lazım. Aksi takdirde zaten yapamazsınız bunu. Bilginiz olsun. Şimdi en başa geliyoruz ve ikinci olarak şu sembolü görüyorsunuz dostlar. Bu araçlar kısmı var. Burada çanta şeklinde bir sembol var. Bunun içerisine giriş yapıyorsunuz. Ve girdikten sonra aşağı iniyorsunuz. Ve burada küp şeklinde bir sembolümüz var. Buraya giriş yapacağız. Şu yazılardan hiçbir şey anladığımız yok zaten. Hiçbir şey anlamıyoruz. Ben de anlamıyorum zaten şu an. Ve buraya girdikten sonra dostlar şu birinci değil, ikinci değil, üçüncü kısma giriş yapacağız. Küp şeklinde olan sembole giriş yaptıktan sonra bu üçüncü menüye giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada dillerimiz çıktı. Buradan dilimizi Türkçe'ye çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi dostlar, dilimiz Türkçe çevrilmiş oldu. Siz de eğer PlayStation 3 oyun konsolunuzda dille ilgili bir sıkıntı yaşarsanız bu şekilde uygulayarak sorununuzu kolaylıkla çözebilirsiniz dostlar. Ayrıca kanalımıza lütfen abone olarak desteklemeyi ve like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.